Peki biz bu aleme ne için gelmiştik? Liya'budun, Bediüzzaman'ın yorumuyla liya'rifun, Allah'ı tanımak için gelmiştik. Cenab-ı Hak bizi kendisini tanımamız için yaratmış. İşte Allah'ı tanımaya çalışıyoruz da. Allah'ın celali nedir? Allah'ın kemali nedir? Allah'ın cemali nedir? Allah'ı tanıyoruz da. Gideceksin yabancı bir ülkeye, nereye gittiğini bilmiyorsun, dilini bilmiyorsun, dinini bilmiyorsun, kültürünü bilmiyorsun, yerini bilmiyorsun, şehirlerini bilmiyorsun, dağını bilmiyorsun, ovasını bilmiyorsun, küt gidiyorsun. Ne yapacaksın o gittiğin yerde? Hiçbir şey bilmiyorsun. Önceden ön bilgin olması lazım. Bir gün gözünü açacaksın, pat diye karşına biri çıkacak. Sen kimsin diyeceksin. Sen beni tanımıyor musun? Ben seni yaratan zatım derse ne yapacaksın? Tanımıyorsun ki. Tanımıyorsun ki. Allah karşına çıksa, aha benim dese ne yapacaksın ha? Hiçbir bilgin yok. Merak etmemişsin ki bu Allah kimdir? Amentü billah, la ilahe illallah. Dedenden, ebenden, köyünden, komşundan, arkadaşından duymuşsun bir kelimeyi. Papağan gibi tekrar ediyorsun. Ne olduğunu bilmiyorsun. İçi boş. İçi boş. İçi boş olmasa kişi la ilahe illallah kelimesini söylese ama içi dolu olsa nasıl namaz kılmayacak ya? Bu anlaşılabilecek bir şey mi ya? Nasıl yakınlarıyla bağını koparacak? Bu anlaşılabilir bir şey mi ya? Allah'ı tanıdıktan sonra, la ilahe illallah'ın manasını bildikten sonra yapabilir mi bu yamuklukları? Ağır günahları işleyebilir mi? İşleyememesi lazım. Gözümüzü kırpmadan işleyebiliyoruz. Gözümüzü kırpmadan ayetleri inkar ediyoruz. Gözümüzü kırpmadan hadisleri inkar ediyoruz. Ne hale düşmüşüz? Allah'ı tanımıyoruz ki. Allah'ı tanımıyoruz ve gözüm. Eşini tanıdığın kadar, çocuklarını tanıdığın kadar, parayı tanıdığın kadar, makamını, haydi ülkeni tanıdığın kadar, ne kadar tanıyorsanız yani. Ha bu tanıdıkların kadar Allah'ı tanısaydın, Allah'ı tanısaydık, hepimiz insan olurduk, insan. Allah'ı tanımadık, insaniyeti kaybettik.